Türkiye'nin güzel insanlarından birinin haberiyle devam ediyoruz. Erzurum'da görevli öğretmen denize hasret öğrencileri için havuz yaptı.
Tatile gidemedik. Tatili direkt köye getirdik.
Sıcaktan bunalanlar rampaya çıktı, havuza atladı.
Bak yavaş yavaş gidiyorsun, hadi bakalım. Korkma, korkma, korkma.
Yorulanlar da tahtadan şezlonglarda rahatladı.
Kışın donuyoruz. <laughs> Yazın çok güzel. Yanıyoruz, havuza atlıyoruz.
El emeği göz nuru havuz sayesinde çorak arazide kahkahalar yankılandı.
Küçük oğlum burada kendine küçük bir havuz yaparken bunu dikkatimi çekti. Bunun çocuklar için bir ihtiyaç, bir eğlence kaynağı olduğunu fark edince çocuklar için böyle bir havuz yapma fikri geldi aklımıza.
Fikir öğretmenden çıksa da öğrenciler de kolları sıvadı.